Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özgür Özel'e 1 milyon liralık tazminat davası açtı. Aydın Büyükşehir Belediyesi AK Parti'ye geçti. Aydın'da CHP'den istifa eden 4 isim AK Parti'ye katıldı. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, "Yargıdan veya yargılanmaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik. Benim tek derdim ülkeme ve Aydın'a hizmet etmek." dedi. CHP'den istifa edip AK Parti'ye geçeceği konuşulan Özlem Çerçioğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı takip etti. Özlem Çerçioğlu AK Parti Genel Merkezi'ne geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, "24 yıldır buradayız, daha da burada olacağız." dedi. Yılmaz Tunç, "Özgür Özel dün geceden beri AK Parti çökecek gibi bir beklenti oluşturdu. Bugün ise hep birlikte gördük ki böyle bir durum söz konusu değil." dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kişi başına düşen milli gelirimiz 15.463 dolara ulaştı dedi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, arabanızı her sene yenilemediğiniz için oradaki enflasyon düşüşünü hissetmiyorsunuz dedi. Merkez Bankası tahminlere göre enflasyonun 2027 sonunda tek haneye düşeceğini açıkladı. Adli Tıp Kurumu Murat Çalık'ın sağlık durumunun cezaevinde kalmasına engel olmadığını açıkladı. Ekrem İmamoğlu bel ağrısı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Rezan Epözdemir rüşvete aracılık etmek suçundan tutuklandı. 6 Şubat depremlerinde 35 kişinin hayatını kaybettiği Ezgi Apartmanı davasında 2 firari sanık 920 gün sonra tutuklandı. Tekirdağ, Osmaniye ve Çanakkale'de orman yangını çıktı. BTC Türk hacklendi. 48 milyon dolarlık kripto varlık şüpheli işlemlerle iki cüzdana aktarıldı. BTC Türk kripto yatırma ve çekme işlemlerini geçici olarak devre dışı bıraktı. Sağlık Bakanı Memişoğlu, gazlı içeceklerde Avrupa'dakinden 4 kat fazla fruktoz var. Tüm şekerli gıdalar için düzenleme yapacağız dedi. Yeni araştırmaya göre dünyanın en büyük akciğeri ve gezegenin en geniş biyoçeşitlilik alanı olan Amazon yağmur ormanları geri dönüşü olmayan bir kurumaya doğru gidiyor. Japon bilim insanları yan etkisi olmayan ağrı kesici geliştirdi. Arka Sokaklar dizisinin 20. sezon çekimleri başladı. YKS tercih dönemi sona erdi.